Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Ege ile beraber pou oynuyoruz arkadaşlar. Daha önce The Baby in Yellow oynamıştık. Bu da ona benziyor. Sen biliyor musun bu oyunu Ege?
Evet.
Evet, Ege başladı bakalım arkadaşlar. Ben oynamayacağım bu oyunda. Ege'ye verdim. Ege deneyecek. Ege oynasın bakalım. Daha önce zaten The Baby in Yellow oynamıştı. Bence biraz yapabilir. Şimdi Pou'yu mu besliyoruz babacım? Burada bize bazı görevler vermiş. O görevleri yapmamız lazım. Sağ tarafta yukarıda yazıyor. Önce Pou'yu beslememiz lazım değil mi?
Evet.
Ne veriyorsun peki? Neyle besliyorsun?
Her şeyi biliyorum.
Ama o et istiyor babacım. Eti verdin mi?
Eti de verdim.
Ha, verdin mi? Tamam. Daha doymamış. Ver ver. Biraz daha ver.
Yere düşüyor.
Niye Pou'yu peki öyle yan koydun yere babacım? Yamuk koymuşsun onu.
<laughs> Koyduğunda dönüyor.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın şimdi? Nereye gidiyorsun?
Bunu şey yapacağım.
Ney?
Ya işte.
Bak orada yazıyor ki önce diyor sabunla yıka, sabunla temizle.
Baba.
Efendim?
Bir de şu toplamamız gerekiyor.
Toplamamız gerekiyor. Tamam, 9 tane toplaman gerekiyormuş. Bir tane aldın daha. Sabunu al. Önce sabunla temizlemen gerekiyormuş. Sonra suyla yıkaman gerekiyormuş babacığım, tamam mı?
Tamam.
İyice her yerini sabunla bakayım şöyle.
Dön lan.
Tersini, arkasını falan.
Dön lan.
Heh, her yerini.
Dön lan.
Tamam oldu. Oldu oldu. Sabunu bırak şimdi yere. Suyla yıka babacığım. Oo, şöyle tertemiz olsun bakalım, yıkansın. Tamam, o da oldu. Şimdi sağlık kiti gibi bir şey istiyor babacığım.
Baba.
Bunu ne için veriyoruz bilmiyorum. İlaç falan mı içiyor?
Baba.
Efendim oğlum.
Tıkır tıkır yapıyorum ha.
Tıkır tıkır yapıyorsun ha. Sen ezberlemişsin oyunu zaten. İzledin mi daha önce?
Evet.
Belli. Hemen geçtin. Şimdi top oyna diyor babacığım Pou ile beraber.
Top havada uçuyor.
Asılı kaldı havada. Tut. Birkaç kere daha atman lazım galiba.
Ama bu da çok hızlı dönüyor ya.
Bu arada bu böyle çok tatlı bir oyun gibi görünüyor ama birazdan tehlikeli şeyler olacak galiba Ege.
Evet.
Ne olacak bilmiyorum ama bence tehlikeli bir şeyler olacak.
Evet baba.
Çünkü The Baby in Yellow'da da öyle olmuştu değil mi? Bebek vardı ya orada, tehlikeli bir bebek vardı.
Evet.
Babacığım Pou'ya at biraz topu. Pou'ya at. Hah tamam bak oldu, oynadı artık.
Uyumak istiyor.
Tamam, uyuması gerekiyormuş. Küçük yatak mı onun?
Evet.
Bu küçüğe koyacaksın değil mi? Işığı kapat. Kendin de yat.
Dur. 2 dakika şu dayı arayacağım.
Nereye? Ya sonra alırsın onları, boş ver. Toplama şimdi, yürü. Yatağına gideceksin. Yattık, hadi bakalım. Şimdi ikinci güne mi geçiyoruz? İkinci güne mi başlayacağız?
Evet. Baba bak aynı şey yaptım bak.
Efendim?
Ben şey yapıyordum ya.
Ne yaptın? Ney?
Uzaktan yatağa atlıyordum, öyle uyuyordum. Ya aynısını yaptım.
İyi hadi bakalım. Kapı çaldı.
Uzaktan
Zil çaldı babacığım. Evin kapısı da ne değişikmiş böyle.
neyle şey yapacağız?
Babacığım Pou'yu yatağa koy diyor galiba. Pou elinde mi senin? Pou nerede? Git bak bakayım bir.
Yo. Pom po.
Pou nerede? Pou'yu bul. Onu al yataktan. Aç bakayım kapıyı. Hayda, bu ne oğlum? Bir tane de kız geldi ya.
Besleyin lan seni.
Kız geldi bir tane de. Bunun kardeşi falan mı? Arkadaşı mı? Sevgilisi mi? Ne acaba?
Sevildi.
Babacığım ikisini de beslemen lazımmış. Bizim Pou da acıkmış. Onu da besleyeceksin, tamam mı?
Tam bunu doyayım be.
Ya hepsini, bütün yemekleri ona verdim. Pou aç kalacak şimdi.
Bo.
Buzlukta da bir şeyler vardı.
Al.
Dolabın üst kapağını aç. Orada da bir şeyler olması lazım.
Kafamı vurdum.
Dikkat et.
Baba.
Efendim.
Aynı benim gibi kafamı vurdum oyunda bir.
İşte sen de sakarsın. Po da sakar demek ki. Oyunda bile sakarsın sen de Ege. Her yerde sakarsın. Babacığım ikisini oyun odasına bırakacakmışsın. Sonra evde yiyecek bir şeyler kalmadı ya. Gidip alışveriş yapman gerekiyormuş. Bunlar da beraber oynayacaklar herhalde. Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Baba.
Alışverişe git. Ha geldin mi alışverişten? Ne çabuk geldin.
Evet baba.
Paulina'yı bul diyor babacığım. Efendim.
Bir de tıkır tıkır biliyorum sanki.
Tıkır tıkır bütün bölümleri geçiyor arkadaşlar Ege. Daha önce videosunu izlemiş belli. Hepsini ezbere oynuyor şu anda. Bak. Babacığım. Yani sözde Paulina not bırakmış bir tane. Babasına diyor ki ben eve gidiyorum diyor. Ha, evden ayrılıyorum diyor pardon. Beni aramayın falan yazmış. Kapat bakayım bunu. Bırak bunu.
Baba.
Efendim.
Bir de bak buraya geldim diye bak. Şuraya geldim.
Tamam.
Sonra diye şöyle aldım.
Tamam. Evet onu bile ezberlemişsin ya. Şimdi babacığım şeyi bulman lazım. Kızın adı Paulina'ymış. Paulina nerede?
Nerede lan bizim yatak?
Bunu yatıracağım mı şimdi?
Hı hı.
Uykusu gelmiş bunun. Oğlum lambayı kapat diyor. Lamba zaten kapalıydı ama git bakayım yatak odasına. Aç tekrar kapat. Bak bakayım şimdi. Ha oldu. Ama orada Paulina'yı ara demişti. Sen aramadın hiç. Neden aramadın? Babacığım uyandı. Bir şeyler oldu. Bir ses geldi galiba Ege. Bir ses geldi. Sese uyandık. Po burada ne yapıyor? Bir dakika. O raf galiba hareket ediyor. Oğlum Po'ya ne olmuş böyle Ege?
Lan büyümüşsün sen.
Bu değişik bir Po olmuş. Bizim Po'muz sevimliydi, tatlıydı. Bu biraz çirkin bir Po olmuş babacığım.
Sen büyümüşsün sen, ben seni evden atıyorum, sen kendi başına bakarsın.
Nasıl atacaksın onu? Attın mı gerçekten lan?
Evet.
Oğlum Po'yu ne yaptın? Niye attın? Bak o raf hareket ediyormuş. Arkamdaki raf.
Baba, <laughs> baba cidden nasıl attım lan ben bunu?
Ege Po'yu yatağa koy diyor önce.
Nasıl yatağa koyayım ki, artık gitti o. Kendi şarjına bakar.
Ya Ege oyunu baga soktun resmen ya.
<laughs>
Niye Po'yu dışarıya attı ki şimdi bu var ya bak. Oyunu baga soktun Ege. Ege Po nerede?
Bilmiyorum. Dışarıda düş. Tekrardan başlayacağız.
Ya arkadaşlar ya. Buraya kadar oynadık, şimdi baştan başlamamız lazım.
<laughs> Evet.
Böyle bir şey olabilir mi?
Baba.
Yatamıyorum da.
Baba, dünyanın en sinir bozucu kişi benim.
Muhtemelen evet.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Restart desem ne olur? En baştan başladık. Ulan Ege. Ben buraya hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Kaldığımız yere geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar şu an kaldığımız yerdeyiz. Buradan başlıyoruz. Çirkin Po'muzu getirdik yine buraya. Bak diyor ki burada bu raf hareket ediyormuş babacığım. Ama diyor önce bunu yatağına koy diyor. Yatırmamız lazımmış. Yatırdık. Sonra burayı kontrol edeceğiz.
Baba.
Ege burada kanlar var. Burada bir şeyler olmuş babacığım.
Baba. Baba bir kere gitmiştik. Bir daha gitmeyeceğiz olur mu?
Gidiyorum. Hazır mısın?
Git.
Bakalım ne çıkacak karşımıza.
Arkamızdan geliyor.
Aa, oğlum.
Pou bize saldırdı. O kötü Pou galiba. Suratı değişik olan ama Paulina'yı da oradaydı. Ona da kötü bir şeyler yapmışlar Ege.
Evet. Evet. Bizim bu
Aa Ege ben şey olmuşum artık.
şık olmuşsun.
Oğlum ben şey oldum. Ben bebek oldum. O beni taşıyor.
<laughs>
Beni beslemeye götürüyor. Bu ne ya?
Yedeceksin o zaman.
Yemek versene oğlum bana. Ne yapacağım şu an? Şunu alalım da.
Bilmiyorum.
Babacım kaçmanın bir yolunu bul diyor. 1'e tıklayayım tekrar. 1 olmuyor. 2'ye tıklayayım o zaman, beni yıkamaya götürsün. Ege bir şekilde kaçmam lazım. Kurtulmam lazım benim buradan. Oyun odasında bir şey vardı. Oraya bakalım birazdan. Burada beni bir yıkasın da. Yıkasana beni çocuğum.
Sen kendini yıka.
Kendi kendime mi yıkanacağım ben? Al tamam hadi yıkandım tamam. Oyun odasına gidelim. Orada bir şeyler vardı.
Evet.
Oğlum ben onun peti oldum resmen ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Aa bir de bir yaz vardı orada.
Aa, arabayla kaçacağım galiba ben Ege. Arabayla kaçacağım galiba. Dur dur bir dakika. Aa, tamir edilmesi gerekiyor diyor Ege.
Aa bilmiyorum.
Tekerlek nereden bulabiliriz buna? Tekerlek nereden bulabiliriz?
Topu.
Bir dakika. Top koyulmaz oğlum ona ya.
Ha.
Evi ara diyor. Neyse 1'e tıkladık yine. Mutfağa götürsün bizi. Ege sağa sola bak bakayım şey nerede var ya? Tekerlek gibi bir şey nerede var?
Tamam.
Burada yok. 4'e tıklayayım, yatırmaya götürsün bakayım beni. Ya şu dolapta olabilir mi tekerlek falan?
Yatırmada var mı?
Burada var mı? Bak tekerlek orada. Yo tekerlek değilmiş o. Pardon. Işığı açtım. Ege o telefona uzanamıyor mu ya? Ya ben nasıl kaçacağım? Tekrar 3'e tıklayayım.
Şunun suratına bak.
<clears throat> Ege şurada var mı tekerlek?
Bakayım.
Yok.
Yok.
Nasıl yapacağız bunu ben anlamadım ki şimdi. Ege ne yapacağız? Bir dakika. Işığı açalım tekrar.
Lavaboya. Baba, lavaboya götüreceğim mi?
Lavaboya gittik ya babacığım, baktık ya.
Gitme.
Tam geliyor şey geliyor.
Git. Bir şey gördüm.
Bu da Pou da topuyla beraber geziyor. Bakar mısın ya? Topu da bırakmıyor babacığım.
Baba, ben çünkü bir şey gördüğüm gibi geldi de orada az önce.
Efendim oğlum. Babacığım baktık oraya, hiçbir şey yoktu burada.
Ah, tekerlek.
Aa, tekerlek orada. Bir dakika geçerken almam lazım, dur.
Geçerken.
Geçerken oyun odasına tıklayayım. Bak sakın kaçırma. Allah, girerken almam gerekiyormuş ya.
Oo, girerken.
Dur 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 dur. Tekrar 3'e basayım. Öyle olmuyor mu? 3'e değil 2'ye 2'ye pardon. 2'ye basayım. Bak oradan geçerken yakalamam lazım tekerleği.
Baba bunu da şey yapma.
Lan almadı.
Baba bunu da oradan oraya, oradan oraya yapıyorsun.
Ya alamadım yine bak. Tekrar 2'ye basayım dur.
Bas.
Aha lan yere attım. <laughs> Oğlum ya inşallah şimdi alabilirim ha.
Şimdi daha zor olur. Şimdi daha zor olur.
Daha zor olacak bence de.
<laughs>
Niye insanlar böyle gıcık bir oyun yapmışlar bilmiyorum yani.
Oh! Sonunda aldım be.
Oh be.
Bir dakika. Şimdi oyun odasına diyeyim. Tamam, arabanın tekerleğini aldık babacığım.
Bunda şey yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Öbür yere, öbür yere, öbür yere, öbür yere.
Bir dakika şunu takayım. Onu taksana. Şaka mı yapıyorsun şu anda?
<laughs>
Şaka mı yapıyorsun şu anda sen? Tekerleği getirdim işte burada. Aa, bateri de lazımmış oğlum. Yani batarya.
Batali.
Yani aküsü falan lazımmış.
Batali.
Onu nereden bulacağız şimdi? Babacığım bir de buna batarya bulmamız lazım. Bak mutfakta bir tane kart gibi bir şey vardı. Oraya tıkladığımda tıklanıyordu. Bir de oraya bakalım mı? Deneyelim mi?
Ha, bakalım.
Bak yerde bir kağıt gibi bir şey vardı. Şuna tıklamıştım ben ama burada çeşmeyi açamıyor mu?
Baba, şunlara baksana be.
Açılmıyor. Aa tamam buradaymış.
Aa, buradaymış.
Tamam dur.
Baba iyi ki ben çekmecelere bak dedim.
Evet. Tekrar 3 diyelim. Şimdi tekerleği de bulduk. Aküyü de bulduk. Şu an arabanın çalışıyor olması lazım.
Bence de.
Kaçabileceğiz mi sence? Bir dakika bunu da...
Bilmiyorum.
Ne oldu şimdi? Ha diyor ki topu dışarıya at. O gidince diyor, topu aramaya gidince diyor şey yaparsın diyor. Ayarlarsın diyor. Top gelsene buraya. Lan oğlum dışarıda tutturamadım iyi mi? Lan gelsene buraya top.
<laughs>
Al attım. Şimdi bak o dışarıya topu almaya gidecek muhtemelen. Biz o sırada aha arabayı tamir ediyorum Ege.
Bilmiyorum. Tahmin et.
Arabayı tamir ediyorum. Bin lan. Şimdi Ege diyor ki Pou seni izliyor diyor ve kapı kapalı diyor. Kapıyı açmanın bir yolunu bul diyor. Açtırmanın daha doğrusu. Nasıl kapıyı açtırabiliriz ona? Ne yaptırabiliriz ona ya? Babacım nereye gideceğiz? Ne deneyeceğiz? Bir mutfağa gidelim bakalım. Nasıl kapıyı açtırabiliriz Pou'ya?
Bilmiyorum.
Bir yolunu bulmamız lazım. Ya şu kartta da bir şeyler vardı bak. Ben ona bir kere tıkladım.
Şunu çeksene bir.
Tamam.
Şimdi
Karta tıkladım, orada bir şey oldu ama ne oldu okumadım da ya.
şeye tıkla bir.
Bak az önce telefon çalışmıyordu, şimdi çalışıyor babacım. Tamam Pou izliyor diyor. Tamam Pou gitti şu anda. Aa Ege kapıyı böyle açtıracağız galiba. Birini arıyoruz. Ha pizza söylemişiz. Bir daha olmuyor mu? Lan ne ara geldim buraya? Ege şimdi ben şey yapayım. Oyun odasına gideyim tamam mı?
Tamam.
Pizza gelecek ya. Pizza gelince kapıyı açacak. Sanırım ben öyle kaçacağım. Değil mi? Bak kapı çaldı. Git kapıyı aç yürü. Yürüsene be kardeşim, neyi bekliyorsun burada? Git kapıyı aç.
Karnım acıktı ya. Git kapıyı aç. Karnım acıktı.
Açtı mı Ege acaba? Lan ne oldu? Ben mi kullanacağım bunu? Allah kahretmesin, bir de ben kullanıyorum. Lan bu nasıl araba, geçmiyor ki buradan. Ege nereye gideceğim ben bununla böyle oğlum? Aç kapıyı. Lan. Ege yakalandık ya, bin bin. Bin yürü bin. Po o adamı yedi. Pizzacıyı yedi galiba Po. Aç şu kapıyı. Ege kapı açılmıyor ve bu burada bizi takip ediyor. Nice. Ben ne yapacağım şimdi oğlum?
Nice.
Nice.
Nice single.
Buradan gidebilir miyim?
Baba
Ya şaka mı bu ya? Po geliyor Ege. Po geliyor. Şaka mı bu?
şimdi Zortingen olacağız.
Ege geliyor. Sıkıştım burada Ege. Zortingen olacağız gerçekten. Ege geldi.
Çok güzel. Çok korktum. Aa, çok korktum.
Bu mu yani? Şu an öldük mü biz yani? Yapamadık mı? Kaçamadık mı?
Aa, çok korktum.
Bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun? Kaçamadık Ege.
Baba, aa çok korktum.
Yakalandık. He. Evet.
Aa çok.
Ya game over dedi. Biz başaramadık. Muhtemelen yapamadık yani. Neyse, sence nasıldı oyun? Güzel miydi?
Evet, güzeldi.
Beğendin mi? Pek beğenmiş gibi görünmüyor şu anda. <laughs> Bizi en başta uğraştırmasaydın şimdiye kadar çoktan bitmişti.
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.